Merhaba arkadaşlar, ben Murat. İKAB Bilgi Paylaşım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu Phoenix R C Simulator programında F P V modu nasıl açılır? Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, paylaşmayı ve beğenerek destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. View kamera açtığımızda F P V modunun pasif olduğunu görüyoruz. Bunu açabilmek için Fly sitede değiştir basıyoruz. Burada Default High Lights var üçte. Ona basıyoruz. Yükle diyoruz. üçte pistimiz yüklendi. Bir kontrol edelim. Yine View'den kamera. Evet. F P V modumuz pas-, e, aktif hale geldi. Bunu tıklıyoruz. Uçağın içerisindeyiz. Bu şekilde bir uçuş yapalım. Kalkıyoruz. Hemen şöyle sağa dönüp tekrar geri dönelim. Evet. Şimdi pistimiz görünecek. Hemen göründü. İnişimizi gerçekleştirmeye çalışalım. Bu şekilde inişimizi gerçekleştiriyoruz. Uçağın içerisindeymiş gibi uçup geri indik. Bunun haricinde, eee, Display View Display kısmında bizim, eee, kontrollerimiz var. Uçuş bilgilerimiz var. Bu şekilde display'imiz var. Varyometremiz var. Wind komplesimiz var. Pusulamız, timer'ımız. Hangisini istersek aktif hale getirip bu şekilde kullanıyoruz. Ben genelde bununla pusulayı kullanıyorum. Bununla beraber tekrar isterseniz bir uçuş yapalım. Yönümüzü nasıl buluyoruz? Kalkışımızı yaptık. Ağaçların üzerinden tekrar dönüyoruz.
Pistimizi gördük. İnişimizi gerçekleştireceğiz inşallah. Evet. Bu şekilde inişimizi gerçekleştirmiş olduk. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.